Suna.
Çuvalı yerleştiremişsin ya.
Beceremir, beceremir.
Yeter.
Sen becerirsen gel al da becer.
<laughs>
Ben çocuklar.
Benim çocuklar mı? Almanya'da. Onlar geri gitti. Okullar başlıyor ya.
Şimdi bak.
He, orada erken başlıyor. Bırakayım 3 ay yok. Orada toplam 6 hafta. Ya.
Ali daha Ramazan'da gelme. Ya Ramazan'da ne geliyor ya sonra. Gelen baba olmaz.
He.
Şimdi sorun.
De İzmir'in sana nasıl oruç tutacağım, o yüzden geldim ya.
Nasıl?
İzmir'in sağında oruç tutamam diye geldim ya.
Çocuklar niye az niye ama izinler az mı?
Onlar okula gidiyor ya. Onlarınki azdı.
Baban neydir Ali?
Babam mı? Yatır televizyona bakın, ne edecek?
Program bitti mi artık kefareti?
Bitti bitti. Almanya'da camiye gidiyor geliyor işte yatıyor televizyona bakıyor. Elinde komando.
Herkes bu yaştan sonra çerezleri tutuyor.
Basır o yani basır bu yani.
Ha geldim.
Yakır sigarayı.
Verelim bulduk bu sana yeter diyor.
Herkes nasip ettiğini alıyor da.
Evet. Hadi yine alıyorlar.
Nasipten fazlası haram.
Çevirdi çevirdi gene yeter. Doğru yolu buldu.
Öyle öyle.
Domatesler olmadı ki çekemden hadi taraflara.
Daha buradayım burada. Bekleyeceğim onları.
Gerçekten inşallah hadi.